Doktorumuz bir türlü eski haline gelemedi. Şu fani dünya bir aşık daha kazanmıştı.
Bir daha gelişine kadar nasıl katlanırım hasretine?
Hadi gevezeliği bırak da hazırlan hadi.
Nereye? Kız unuttun mu?
Rukiye Hanımlar da kına gecesi var. Güler, oynar, açılırsın biraz.
Aman doktor, canım cicim doktor, derdime bir çare.
Ey aşk, sen ne kuvvetli bir iksir imişsin. Aklı şuuruma malik değilim artık. Sanki kalbime bıçaklar saplanıyor. Oh, aynı bıçağı sırtımda hissediyorum şimdi.
Ya malını ya canını.
Ah, bu can tende değildir artık.
Esrar mı çekmiş ne? Bana bak ahbap, sen doktorsun galiba.
Öyleydim efendim, şimdi aşığım. Ah, onu bir görseniz.
Senin şu cüzdanını görsek daha iyi olmaz mı?
Hay hay, buyurun.
Kıyak adamsın be! Peki şu altın köstekle saati rica etsem zat halinizden.
Buyurun efendim.
<laughs> Aşık Bey abicim, şu ceketinizle yeleğinizi de toka etseniz.
Hay hay efendim, ne değeri var efendim, ne değeri var?
Senin iskarpinleri de pek sevdim ben ya.
Sizin olsun efendim, sevmek, aşk ne ulvi şeylerdir.
Hadi sana güle güle Aşık Ulvi Bey abicim, biraz üşüyeceksin ama.
Ne mümkün efendim, içimdeki aşk ateşi dağların karını eritir.
Öyleyse selametle.
Pek müşerref oldum efendim.
Ha, o şeref bendenize ait canım Aşık Ulvi Bey abicim.
Ah, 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 ah.
Bu da kim be? Böyle tatlı müşteri görmedim ya, ne oldu anlasana. Vaziyetler kötü abicim, zaptiyeler çarşıdan kuş uçurtmuyor. Vız gelir bana, benim Hürmüz'ün evi şuracıkta. Eve kapı attık mı tamam, aslan Hürmüz'üm yedi sene besler bizi. Vay anasını, benim karım bu be! Lan Hürmüz!
Ay! Kocacığım, kocacığım, kocacığım!
Aa, ödümüzü kopardın oğlum.
Gece yarıları sokaklarda ne arıyorsun be?
Hayatım seni, hapisten kaçtı dediler de.
Evde beklesene, hazırla rakı sofrasını, al eline. Ben gönlümün sultanından başka yere gider miyim?
Abi zaptiyeler, bekçiler!
Eve git bekle beni.
Baş üstüne kocacığım.
Eyvah, bekçi kocam geliyor.
Hala avratları kanlı katil Fişek Ömer buradan geçti ki mi?
Şu tarafa gitti efendim.
Ulan siz ne ararsınız bu vakit sokaklarda, yoksa oynak karı mısınız ki?
Aa, ne ayıp!
Açın lan yaşmanızı!
Ay ay, utanırım ben.
Hey bekçi baba, baltayı taşa vuruyorsun. Sizin başkomiserin hanımıdır o.
Ay baba!
Kına gecesine gidiyoruz da.
Emredin ben götürürüm sizi.
Biz gideriz aslanım.
Sen koş o katil Ömer'i tut bekçi baba.
Baş üstüne başkomiser hanımefendi.